Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz altmış tane Almanca temel cümle. Daha önce bu serinin yetmiş ve kırk tane olan iki tane videosunu çekmiştim. Bugün de üçüncüsünü hep birlikte hadi gelin öğrenelim. Almanca'da bir saniye lütfen demenin birçok farklı yolu var. Bugün size üç tanesini aktarıyor olacağım. Hangi size kolay geliyorsa sizler de günlük hayatınızda bir saniye demek için kullanabilirsiniz. Eine Sekunde bitte. Eine Sekunde bitte. Sekunde saniye demektir. Bir saniye demek için de eine Sekunde bitte kullanıyoruz. Einen Moment bitte. Einen Moment bitte. Bir saniye lütfen. Einen Augenblick bitte. Einen Augenblick bitte. Augenblick göz açıp kapmak, kırpmak anlamına geliyor. Burada da bir saniye demek için bunu kullanabilirsiniz. Almanlardan benim en çok duyduğum einen Augenblick bitte. Ben de bu cümleyi çok fazla kullanıyorum. Sizler de kendinize uygun olarak hangisi ise onu kullanabilirsiniz. Evet, diğer cümlemiz Das ist ganz einfach. Das ist ganz einfach. Einfach kolay anlamına gelir. Ganz çok. Das ist ganz einfach. Bu çok kolay. Die Tasche gehört mir. Die Tasche gehört mir. Çanta bana ait. Gehören ait olmak anlamına gelen bir fiildir ve her zaman datif aldığı için mir şeklinde kullanıyoruz. Meine Wohnung ist fünfundachtzig Quadratmeter groß. Meine Wohnung ist fünfundachtzig Quadratmeter groß. Benim dairem seksen beş metrekare. Ich möchte Brot essen. Ich möchte Brot essen. Ekmek yemek istiyorum. Möchtest du Brot essen? Möchtest du Brot essen? Möchten fiilini başa koyduk ve bir soru cümlesi oluşturmuş olduk. Kommst du heute? Kommst du heute? Bugün gelecek misin? Kommen fiilini sen olan du'ya göre çekimlediğimiz için kommst du heute şeklinde yazdık. Du kommst du heute deseydik bugün gelirsin anlamına gelen bir cümle kullanmış olacaktık. Wo bist du? Wo bist du? Neredesin? Wo nerede anlamına gelir. Wo her zaman datif alır. Daha önce datif konusunu incelemiştik. Eğer bilmiyorsanız lütfen konuya incelemenizi tavsiye ederim. Wo gördüğünüz zaman datif aldığını lütfen unutmayın. Neredesin? Örneğin ich bin zu Hause, evdeyim. Her zaman nerede olduğunuzu söylerken mutlaka ismin D D hali olan datif kullanmanız gerekiyor. Ich habe mit meinem Bruder gesprochen.
Ich habe mit meinem Bruder gesprochen. Erkek kardeşimle konuştum. Mit her zaman datif alıyordu. Der Bruder'ı datifte kullanmamız için der'ı dem'e dönüşüyordu. Burada da erkek kardeşimle demek için mit meinem Bruder şeklinde yazmış olduk. Ich habe meine Mutter angerufen. Ich habe meine Mutter angerufen. Burada angerufen aradım anlamına gelir. Telefonla aradım. Burada Partizip zwei yaptık perfect zamanda. Eğer konuyla ilgili e, bakmak isterseniz daha önce bu konuyu hep beraber örneklerle incelemiştik. Annemi telefonla aradım şeklinde cümlemizi kurduk. Die Mutter anne demekti. O yüzden meine şeklinde yazdık. Ich gehe nach dem Frühstück zur Schule. Ich gehe nach dem Frühstück zur Schule. Zur Schule okula anlamına gelir. Nach dem Frühstück kahvaltıdan sonra. Gehen fiili de ikinci sırada yer alıyor. Ich'e göre, yani bana göre çekimliyoruz. Kahvaltıdan sonra okula gidiyorum, işe gidiyorum. Artık e, hangi aktiviteyi yazmak istiyorsanız nach dem Frühstück, ondan sonra onu yazabilirsiniz. Ich dusche vor dem Frühstück. Ich dusche vor dem Frühstück. Kahvaltıdan önce duş alıyorum. Nach dem, vor dem şeklinde. Ich lese beim Frühstück. Ich lese beim Frühstück mein Buch. Kahvaltı sırasında kitabımı okuyorum. Beim Frühstück mein Buch. Kahvaltı sırasında anlamına geliyor. Lesen'i de ich'e göre çekimledik ikinci sırada. Ich danke dir. Ich danke dir. Danke dir. Dir sana anlamına geliyor. Burada ben sana teşekkür ederim, sana teşekkür ediyorum anlamına gelen bir cümle kullanmış oldum. Welches Haus gefällt dir? Welches Haus gefällt dir? Hangi ev hoşuna gitti? Gefallen beğenmek anlamına, hoşuna gitmek anlamına geliyor. Dir olarak her zaman datif aldığı için gefällt dir şeklinde yazmış olduk. Ich habe Wasser getrunken. Ich habe Wasser getrunken. Su içtim. Trinken fiilini Partizip zweite Perfekt'te getrunken şeklinde yazıyoruz. Wasser su anlamına geliyor. Artikeli de das'tır. Das Wasser. Hallo zusammen. Hallo zusammen. Herkese merhabalar. Zusammen herkese, hep birlikte anlamına geliyor. Hallo merhaba demek. Bir e, o yere gittiğiniz zaman ya da bir grupla yazıştığınız, konuştuğunuz zaman bu şekilde Hallo zusammen diye yakın bir çevrenize başlangıç yapabilirsiniz. Er lässt sein Auto reparieren. Er lässt sein Auto reparieren. O arabasını tamir ettiriyor. Lassen fiilinin birçok anlamına geliyor. Burada Er'ye göre çekimledik fiilimizi. Birisine bir şey yaptırtmak, yaptırtmak anlamına gelen bir cümleyi kullanmış olduk. Kann ich dich um etwas bitten? Kann ich dich um etwas bitten? Um bitten bir şey istemek anlamına gelen bir fiildir. Burada da senden bir şey rica edebilir miyim şeklinde bir anlama geliyor. Bu cümlede her zaman kullanabileceğiniz cümleler kalıplarından bir tanesi. Ich fühle mich sehr schlecht. Ich fühle mich sehr schlecht. Kendimi çok kötü hissediyorum. Fühlen sich refleksif bir fiildir ve kendini hissetmek anlamına gelir. Ich fühle mich kendimi hissediyorum anlamına gelen bir cümle kalıbıdır. Es ist halb sechs. Es ist halb sechs. Saat beş buçuk anlamına gelen bir cümle kullanmış olduk. Diğer cümlemiz Ich warte auf den Bus. Ich warte auf den Bus. Otobüsü bekliyorum. Aufwarten beklemek, bir şeyi beklemek anlamına gelen bir fiildir ve warten, aufwarten şeklinde kullanılır. Bir şeyi bekliyorum, birini bekliyorum şeklinde. Der Bus otobüs demektir. Aufwarten neyi bekliyorsun? Otobüsü. Yönlenme hali olduğu için akuzatif kullandık. Den Bus şeklinde. Almanca'da saat kaç demek için iki tane cümle kalıbı kullanıyoruz. Bir tanesi Wie viel Uhr ist es? Wie viel Uhr ist es? Wie viel Uhr ist es? Ya da Wie spät ist es? Wie spät ist es? Saat kaç anlamına gelen iki cümle kalıbıdır. Birisinin doğum gününün ne zaman olduğunu nasıl sorarız? Wann hast du Geburtstag? Wann hast du Geburtstag? Doğum günün ne zaman? Wann ne zaman anlamına gelir. Ich habe Zahnschmerzen. Ich habe Zahnschmerzen. Dişim ağrıyor. Ya da Kopfschmerzen, başım ağrıyor şekline gelen bir cümledir. Ich habe, ondan sonra da hangi nesneyi yazacaksınız o ve Schmerzen yazdığınız zaman şurada ağrım var şeklinde anlamına gelen bir cümle kurmuş oluyoruz. Es ist fünf Uhr. Es ist fünf Uhr. Saat beş. Ich lebe in der Türkei. Ich lebe in der Türkei. Türkiye'de yaşıyorum. Die Türkei, Türkiye demektir. Artikeli die'dir. Almanca'da belli ülkelerin artikeli var, bazılarında yok. Nerede? Wo sorusunun cevabı olduğu için datif şeklinde cevap vermemiz için Türkiye'de in der Türkei şeklinde yazıyoruz. Datif'te die artikeli der'ye dönüşüyordu. Onu hatırlatmak istedim. Diğer cümlemiz Wo wohnst du? Wo Du. Wohnen ikamet etmek anlamına gelen bir fiildir. Burada da nerede ikamet ediyorsun demek için du'ya göre çekimledik. Wohnst du şeklinde yazmış olduk. Daha önce yorumlarda bu cümle ve bundan sonraki cümlelerin çok karıştırıldığını bana yazanlar oldu. O yüzden tekrardan bunu videoma koymak istedim. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Sehen görmek demektir. Auf Wiedersehen tekrar görüşmek üzere. Yani birisiyle yüz yüze şeklinde tekrardan görüşmek üzere demek için o yüzden Auf Wiedersehen dememiz gerekiyor. Eğer birisiyle telefonda konuşuyorsak ve telefonu kapatırken tekrar görüşmek üzere demek için de Auf Wiederhören, Auf Wiederhören. Hören duymak demektir. Türkçe'ye çevirirseniz tekrar duyuşmak üzere gibi bir anlama geliyor ama biliyorsunuz Almanca'nın tam yüzde yüz böyle Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman belli bir anlama genelde gelmiyor. O yüzden burada Auf Wiederhören, telefonda tekrar görüşmek üzere, Auf Wiedersehen, yüz yüze tekrardan görüşmek üzere anlamına gelen iki tane cümle kalıbı olduğunu lütfen unutmayalım. Ich möchte Kaffee trinken. Ich möchte Kaffee trinken. Kahve içmek istiyorum. Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Adın nedir? Name isim, ad anlamına gelir. Dein senin anlamına geliyor. Senin adın nedir? Ich brauche ein Wörterbuch. Ein Wörterbuch sözlük anlamına gelir. Artikeli das'tır. Bir sözlüğe anlamını vermek için de ein Wörterbuch şeklinde kelimemizi yazmış oluyoruz. Heute ist der fünfte Januar. Heute ist der fünfte Januar. Januar Ocak ayı anlamına geliyor. Welcher Tag ist heute? Welcher Tag ist heute? Bugün hangi gün? Der Tag gün demekti. O yüzden welcher şeklinde yazmış olduk. Diğer cümlemiz Ich arbeite von neun bis siebzehn Uhr. Ich arbeite von neun bis siebzehn Uhr. Saat dokuzdan beşe kadar çalışıyorum. Ich'e göre arbeiten fiilini de çekimlemiş olduk. Ich brauche B eins Zertifikat ya da Ich brauche A zwei Zertifikat. Ich brauche A eins Zertifikat. Benim B eins, A eins, A zwei sertifikasına ihtiyacım var. Können wir heute zu dir kommen? Können wir heute zu dir kommen? Bugün sana gelebilir miyiz? Kannst du erklären? Kannst du erklären? Erklären açıklamak, izah etmek, anlatmak anlamına gelir. Bunu açıklar mısın demek için de bu şekilde bir cümle kullanabilirsiniz. Bitte warten Sie einen Moment.
Bitte warten Sie einen Moment. Lütfen biraz bekler misiniz? Warten burada beklemek anlamına gelen bir fiildir. Siz demek için de Sie şeklinde yazmış olduk. Wann musst du zur Arbeit fahren? Wann musst du zur Arbeit fahren? Ne zaman işe gitmek zorundasın? Müssen fiili zorunda anlamına gelen bir yardımcı modal fiildir. Burada du'ya göre çekimlediğimiz için musst şeklinde yazmış olduk. Ich muss los. Ich muss los. Gitmem gerek. Gitmek zorundayım anlamına gelen bir cümle kullanmış olduk. Was machst du am Wochenende? Was machst du am Wochenende? Hafta sonu ne yapacaksın? Wochenende hafta sonu anlamına gelen bir kelimedir. Lass uns ins Kino gehen. Lass uns ins Kino gehen. Lass uns ins Kino gehen. Hadi sinemaya gidelim. Das Kino sinema demektir. O yüzden ins Kino şeklinde yazmış olduk. Evet, son iki videomuzla da artık bu konuyu bitirmiş olacağız. Daha önce gördüğümüz akuzatif ve datif konusunu bu iki cümlede de görmüş oluyoruz. Önce cümlelerimizi bir inceleyelim. Ich schreibe morgen meine Schwester einen Brief. Yarın kız kardeşime bir mektup yazacağım. Meine Schwester ve einen Brief. Kime yarın bir mektup yazacağım? Kız kardeşime. İsmin E, H, E ve A hal yani datif. Burada Schwester kız kardeş demektir. Artikeli die'dir. Die Schwester. Datif'te die der'ye dönüşüyordu. O yüzden de meine Schwester şeklinde yazdık. Burada einen Brief, der Brief mektup demektir. Der artikelinin akuzatifteki unbestimmte yani belirsiz hali einen Brief şeklindedir. Gördüğünüz gibi cümle içerisinde hem akuzatif hem datif kullanmış olduk. Burada da Ich schreibe morgen meinem Bruder einen Brief. Kime mektup yazıyorsun yarın? Erkek kardeşime. Der Bruder erkek kardeş demektir. Der artikelinin datifte değişimi dem'dir. O yüzden de meinem Bruder şeklinde yazmış olduk. Özellikle Almanca sınavına girecek arkadaşlar B birde, B ikide, A ikide bu akuzatif ve datif konularını gördüğünüz için karşınıza bununla ilgili sorular çıkıyor. Ee, özellikle şu şekilde hem mektup yazdığınız zaman mektupta bunları kullanmanız bekleniyor. Hem de gramatikle ilgili şıklı sorular var. A mı B mi C mi şeklinde. Siz artikelini bilip hangi artikelin hangi ismin haline dönüştüğünü bilirseniz bu sorulardan tam puan alırsınız, puan kaçırmazsınız. Örneğin Wochen Hafta demek. Die Woche hafta demek. Bunu datifle ilgili sordukları zaman, örneğin bir hafta dedikleri zaman eine Woche. Neden? Çünkü die artikeli der'e dönüşüyordu. Yani bu konuları böyle önemsiz gözüyle lütfen bakmayın. Akuzatif ve datif çok önemli. Başlangıçlarda öğrenmeniz gereken en önemli konulardan bir tanesi. Daha sonra ismin e, tamlayan hali olan genitifi göreceksiniz. O bunlardan bir tık daha zor, biraz daha kafa karıştırıcı. Ama bunları çok iyi öğrenirseniz genitifte de eminim bir sorun yaşamazsınız. Çok fazla test çözmenizi öneriyorum. Google'a yazın. Datif Arbeitsblätter, Akuzatif Arbeitsblätter, yani akuzatif ve datif çalışma kağıtları sizlere karşısına binlerce çıkacaktır örnekler ve çözümleri de var. Bunlarla ilgili bol bol çözün. Yanlışlarınız olsa da yavaş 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 yanlışlarınızın nerede olduğunu görerek bu konuları çok iyi kavramış olacaksınız. Evet arkadaşlar, benim sizlere aktarmak istediklerim bugün bu kadar. Bu videoyu şu anda üçüncü kez kaydediyorum. İlk video çok fazla uzundu. O yüzden onu sildim. İkinci videoyu çektim fakat orada yanlışlarım olduğunu fark ettim. O yüzden tekrardan sildim. Tekrardan hazırlığını yaptım. Umarım bu videoda bir yanlış yoktur diyorum. Ee, sizlerden ricam, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olun. Çok küçük bir yorum yazsanız e, mutlu oluyorum. Çünkü videolarımdan faydalandığınızı anlamış oluyorum. Sorularınızı her zaman okuyorum. Yorumlara yazın lütfen. Ve özellikle öğrenmek istediğiniz, şu konuya öncelik verin dediğiniz konular da varsa yazarsanız onları da öncelik vermiş olurum. Beni takip eden birçok arkadaşın Aralık ayında B bir sınavı var biliyorum, sertifika sınavı. Onlara da şimdiden başarılar diliyorum. B bir sertifika sınavı zor diye arkadaşlar. Biliyorsunuz bir D T S B bir bir de T E L C B bir var. D T S B bir çok çok daha kolay çünkü T E L C'in daha zor. Çünkü soruları farklı. Aynı zamanda mündlich yani konuşma bölümleri farklı. T E L C'in bir tık daha zor. Ama çok da fazla zor değil. Sizlerden ricam lütfen bol bol tekrar yapın. İnternette bir sürü örnek, çok güzel Almanca öğretmenlerinin YouTube kanalları var, videoları var. Onları bol bol dinleyin, dinleme yapın. Film izleyin, alt yazısını Türkçe yapın ama Almanca dinleyin ki kulak aşinalığınız olsun. Birçok internette ulaşabileceğiniz ücretsiz kaynaklar var. Konuşma partneriniz yoksa aynanın karşısında kendinizle konuşun. Ben Almanca öğrenirken aynanın karşısında kendi kendime konuşuyordum. İlk başta evet biraz zor geliyor ama kendinizi gördükçe ve cümleleri kurdukça e, bu şekilde e, yani başarılı olabiliyorsunuz denenmiş bir tavsiyedir. Belirttiğim gibi eğer kursa da gidemiyorsanız, evde kendiniz çalışıyorsanız da bu da yeterli olacaktır. Ama belirttiğim gibi doğru kaynaklara ulaşın, düzenli bir ders çalışma programınız olsun ve her zaman düzenli Almanca'ya zaman ayırın. Çünkü gerçekten benim fikrimce Almanca kolay değil.
Ama zor da değil. İsteyen herkes başarabilir. Herkes başarmış. Siz neden başarmayasınız? Evet. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Videoyu yine çok fazla uzatmak istemiyorum. Sorularınızı, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.